Yepyeni Free Fire videosundan tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir kod videosu ile karşınızdayım. Herkesin merak ettiği bu kodlar ne zaman geliyor ve biliyorsunuz kodları vermeden önce bilgilendirme yapıyorum. Bugün size efsane bir şeyle karşınıza geldim. Neden efsane diye soracaksınız arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan ne yapıyoruz arkadaşlar? Abone olunduysa, like'lar atıldıysa, güzel yorumlar yapıldıysa efsane videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar etkinlikler kısmına girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi hemen şuraya geliyorum. E-spor kısmına gördüğünüz gibi bu pazar günü 16 Ekim'de tam saat 4'te sizler okuldan yeni geliyorsunuz veya daha gelmemiş arkadaşlarımız için söylüyorum. 1000 izleyicide Free Fire Avrupa'nın yayını olacak. 1000 izleyicide arkadaşlar 2 kişi silah otomatik fişi, 3000 izleyicide bir oda kartı, 3 tane ayrı fiş, 5000 izleyicide 2 tane silah kutusu veriliyor. Bu güzel kodların hepsini ben kendi kanalımda paylaşacağım arkadaşlar saniyesinde. Tüm 3 kodu da 3'ünde geldiği gibi paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. Bu yüzden sizler de bunlardan yararlanmak için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Çünkü yayını takip etmenize isterseniz gerek yok çünkü ben paylaşacağım direktmen arkadaşlar. Bu yüzden yayını izlemenize ve zamanınızdan kaybetmenize gerek yok arkadaşlar. Yani ben sizleri düşünüyorken sizler de bir abone olup bir like'ları, bir aboneliği bize fazla görmeyin arkadaşlar. Hemen onun üstüne geliyoruz. Gördüğünüz gibi Free Fire Avrupa'nın YouTube kanalına giriyoruz arkadaşlar. Garena Free Fire EU. Hemen sizlerle birlikte bakalım ne istiyormuş arkadaşlar. 181 followers diyor. 191 followers, 200 bin followers, 180 bin takipçide 2 tane silah otomatik fişi, 190 bin takipçide arkadaşlar 3 tane EO silah kutusu, 200 bin takipçiye ulaşıldığında arkadaşlar 4 tane tırpan kutusu sizlerle birlikte olacak arkadaşlar. Bunun tarihi 31 Ekim'de arkadaşlar. Süresi 31 Ekim'e kadar geçerli. Yani daha önümüzde 16-18 gün var arkadaşlar. Bu yüzden içiniz rahat olsun arkadaşlar. Sizlerden ricam. İçiniz rahat olsun ve onun üstüne geldiğim zaman hemen geliyorum. Gördüğünüz gibi bu 3 tane kod burada. Ayrıca bir kodun içinde 2 tane, bir kodun içinde 4 tane, bir kodun içinde 2 tane böyle. Bir kodu içinde 2 tane, bir kodu içinde 3 tane, bir kodu içinde 4 tane ayrı ayrı kodlar olacak arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte bunları nasıl yapacağız onu da öğrenelim. Instagram sayfasını takip etmeniz gerekiyor Garena Free Fire'ın. Hemen bakalım arkadaşlar. Yani şeyi arkadaşlar Instagram sayfası ve 192 bin takipçiye ulaşılmış arkadaşlar. 192 bin. Sizler de hemen takibi geçin benim gibi kodlardan yararlı.
Yorgunum, sesim uykulu çıkar çünkü zaten uyku var yani bayağı. 192 bin takipçi ulaşmış. Hemen YouTube, pardon, oyuna tekrar gelelim. O anda bizleri verilip ve bizlerden de sizlere aktarılacaktır bu kodlar. Bunlar büyük ihtimalle, hatta %100 hemen hemen diyebilirim. Hafta sonu bu kodların hepsi sizlerle olacak. 200 bin takipçiye de az kaldı, sizler de takip edin. Hemen bize verilen şeye ulaşalım arkadaşlar. 200 bin takipçiye. Onun dışında hemen geliyorum. Bu etkinliğini bilmeyen arkadaşlarımız varmış. Girdiğiniz zaman giriş yazıyor şu ortada. Girişe tıklayın. Giriş yaptığınız zaman gördüğünüz gibi ödüller var. Yani görevler var. Görevleri böyle yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi benim gibi görevlerinizi alıyorsunuz böyle. Yaptıktan sonra diğer böyle kırmızı, üzerinde kırmızı yananlar görevinizi tamamlamışsınız anlamına geliyor. Şunu geçiyorum. Gördüğünüz gibi altında keşif yazıyor. Keşfe tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane daha görev tamamlandı. Şöyle kodları gördüğünüz gibi eşyaların hepsini aldık. Kuşandık. Hatta sizlerle birlikte hepsine bir göz atalım. Şans otomatına geliyorum arkadaşlar. Bana lazım olan bir şey verildi. Elmas otomat fişi. Ben burada beyaz bir pantol var. Onu çok istiyorum. Çıkmadı. Ama çıkar en kısa zamanda, onu biliyorum arkadaşlar. Buraya geçiyorum şu hızlı bir şekilde. Şunları da basalım arkadaşlar. Paket çıktı yani, bu kadar şanslı olamam. Şurayı da geçiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kasa kısmına gel, pardon kasa dedim. Silahlar kısmına geliyorsunuz arkadaşlar sonradan. Zaten yakın kısmına girdiğiniz zaman gördüğünüz gibi elinizde şöyle tutun. Ne kadar güzel olduğunu sizler görün arkadaşlar. Gayet efsane bir tava deseni. Sizler de bunları bedava almak için dediğim gibi bu yetkinliğine girin. Şu giriş kısmını tıklayın. Şurada herhangi bir tanesini tıklayın. Size bir tane görev verecek arkadaşlar. Örneğin şurada el bombasını el bombası kullanarak 1000 hasar ver demiş. Bu görevi tamamlayarak da şu ödüllerin hepsinden faydalanabilir ve ücretsiz kostümüne sahip olabilirsiniz. Kostüm bayağı iyi bu arada. Bir kız kostümü olarak en... Neyse arkadaşlar, buradan da çıkış yapıyoruz. Bir videonun daha sonuna geldik. Sizler de bu kodlardan yararlanmak için hemen Instagram'ı takip edin. Ve tabii ki de Instagram'a girmişken benim Instagram'ı da takip edin. YouTube kanalımızı takip edip abone olmayı, bildirim zilini açıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tüm kodlarda, tüm eşyalardan yararlanabilirsiniz diye. Daha fazla uzatmadan bir diğerki videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.